Bu TFT minik efsanesi garanti olarak almak için gerçekten 54.000 RP harcamalısınız. Hemen olayın size ne olduğunu anlatmaya başlıyorum. Prestijler TFT'ye geliyor gibi böyle kocaman bir yazı yayınlanmış. Bu Yasuo kostümünü almanız için bu sandıktan, yani oyunda bu sandıklar var ya, bunlardan 30 tane açmalısınız. Fakat şöyle bir şey var. Normalde bundan bir tane kutu açmak 100 boncuk iken bu Prestij serisine özel olanların tanesi 450 boncuk olacak. Bu da yaklaşık 1750 RP yapıyor. Burada basit bir hesapla bunu eğer, dur nerede o? Yasuo'yu garanti olarak almak istiyorsanız harcamanız gereken RP yaklaşık 54.000 RP'ye tekabül ediyor ve 500 dolar. 54.000 RP zaten inanılmaz yüksek. Ben bu gacha sisteminden nefret ediyordum. İyice içine soktular oyunun. Jhin videosunda söylemiştim bunu her yere yapacaklar diye. Siz dediniz ki abi ağlama, TFT'de hep var. Al sana TFT'de hep var işte. Bundan sonra 54.000 RP. Eğer bunun koleksiyonu yapıyorsanız sizin için bu oyun bitti yani. Bu arada belki de gerçekten bunu 54.000 RP harcamak isteyenler vardır diye söylüyorum. Devamı da gelecekmiş. Hani bu prestijlerin hepsini çıkartacaklarmış. Başlangıç olarak Çin'de çıkacakmış. Sonrasında tüm bölgelere yavaş yavaş gelecek diye de bir eklemişler. Öyle yani gerçekten 54.000 RP arkadaşlar. Çok büyük paralar. Türkiye'de de ne kadar tutar bilmiyorum. Yo, bakabiliriz hemen. Şimdi hemen buradan ufak bir hesap yapalım. Client içinden RP alma neredeydi? Ha, şuradaydı. RP satın al diyelim. En büyük paket ne kadar? Sanırım 10K desek. Oha, çok para. Tamam, hesaplamaktan tadım kaçtı bir. Yani kısacası 500 dolar. 500 dolar ne kadar yapıyor ona bakalım bari. 500 dolar. Yani böyle bir paraya bir tane TFT zıbıdı alabilirsiniz. Belki büyük ihtimalle yarı fiyatına falan gelecek. 7-8 bin liraya siz de ışıklı mışıklı Yasuo kostümü alabilirsiniz. Evet, bu videoda bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için, bu noktaya kadar geldiyseniz. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.